on üçüncü yüzyıl dünya büyük bir çalkantının ve dönüşümün tam ortasındadır. Doğuda Moğol orduları kadim medeniyetleri ateşe verirken batıda Haçlı seferlerinin kanlı yankıları henüz dinmemiştir. Siyasi istikrarsızlık, korku ve kaosun hüküm sürdüğü bu parçalanmış coğrafyada Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkenti Konya yalnızca bir sığınak limanı değil, aynı zamanda bir bilgelik vahasıdır. Endülüs'ten Horasan'a dönemin en parlak zihinleri, sanatkarları ve arifleri bu şehirde buluşmuştur. İşte böyle bir çağda insanlığın en karanlık anlarından birinde tüm bu kılıç şakırtılarını ve korku fısıltılarını bastıran, çağları ve coğrafyaları aşan bir ses yükselir. Bu ses ne bir fetih narası ne de bir isyan çığlığıdır. Aksine en derin birleştirici güce, yani sevgiye ve anlayışa bir davettir. Gel, ne olursan ol yine gel. İster kafir, ister mecusi, ister puta tapan ol, yine gel. Bizim dergahımız, ümitsizlik dergahı değildir. Yüz kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel. Bu ölümsüz çağrının sahibi Mevlana Celaleddin Rumi, bir alim, bir şair, bir gönül eri ama adı anıldığında zihnimizde canlanan ne sadece bir tarihsel kişilik ne de sadece bir coğrafyanın değeridir. O, Doğu'nun irfanını Batı'nın ruhani arayışıyla buluşturan, eserleri dünya dillerine en çok çevrilen şairlerden biri ve milyonlarca insan için bir umut ve ilham kaynağıdır. Peki Moğol kılıcının gölgesinde yaşamış bir düşünür, nasıl oldu da dijital çağın yalnızlığına, kimlik bunalımlarına ve kutuplaşmalarına reçete sunan küresel bir rehbere dönüştü? Onun hayatı bu mucizevi dönüşümün sırlarını barındıran üç perdeli ilahi bir oyuna benzer. Mevlana'nın hayatı, kendi ifadesiyle hamdım, piştim, yandım sözleriyle özetlenebilecek üç aşamalı bir ruhsal simya sürecidir. Bu, sıradan bir metal olan insan ruhunun ilahi aşk ateşinde saf altına dönüşmesinin, kuru bilginin yaşayan bilgeliğe evrilmesinin destansı hikayesidir. Mevlana'nın hayatının hamlık olarak nitelediği ilk perdesi bin iki yüz yedinci doğumundan bin iki yüz kırk dört yılındaki büyük kırılmaya kadar uzanan dönemi kapsar. Her şey, bugün Afganistan sınırları içinde kalan Horasan'ın Belh şehrinde alimlerin sultanı lakaplı Bahaeddin Veled'in oğlu olarak başlar.
Babası Aristo mantığına dayalı kuru felsefeye, yani falsafaya karşı manevi tecrübenin ve kalbin sezgisinin üstünlüğünü savunan irfan yolunun büyük bir temsilcisiydi. Dolayısıyla Mevlana daha çocukluğundan itibaren akıl ile kalp, mantık ile sezgi arasındaki o kadim gerilimin içinde büyüdü. Yaklaşan Moğol istilası aileyi meşakkatli bir hicret yolculuğuna zorladı. Bu yolculuk genç Celaleddin için adeta bir açık hava üniversitesiydi. Bağdat, Mekke, Şam gibi dönemin ilim merkezlerinde dönemin en büyük alimlerinden dersler alarak büyüdü. Nişabur'da devrin büyük sufi şairi Feridüddin Attar ile tanıştı. Rivayete göre Attar, bu parlak çocuğun gözlerindeki ışığı görmüş ve ona Sırlar Kitabı anlamına gelen Esrarname adlı eserini hediye ederek onun manevi yolculuğuna ilk kıvılcımı çakmıştı. Aile Konya'ya yerleştiğinde bu şehir sadece bir başkent değil, aynı zamanda İbn Arabi gibi Endülüslü bilgelerin felsefesinin tartışıldığı, Sadreddin Konevi gibi düşünürlerin ders verdiği ve sayısız sanatkarın buluştuğu Doğu ile Batı'nın entelektüel bir potada eridiği bir merkezdi. Babasının vefatının ardından onun kürsüsüne geçen Mevlana, fıkıh, tefsir, kelam gibi zahiri ilimlerdeki derin bilgisiyle kısa sürede şehrin en saygın alimlerinden biri oldu. Vaazlarını dinlemek için binlerce insan toplanıyor, fetvalarına başvuruluyordu. Hayatı medresenin düzenli duvarları arasında kitapların kesinliği ve mantığın güvenli rehberliğinde ilerliyordu. O, şeriatın ve aklın zirvesindeydi. Hamdı. Yani bilginin mermerini en ince detayına kadar işlemişti ancak o mermere can verecek aşk nefesinden henüz habersizdi. Belki de kendi sözleriyle ifade ettiği gibi o dönemde şunu hissediyordu. Nice bilgiler var ki insana şah damarından daha yakındır ama faydasız bilgi sahibine ancak yüktür. Mevlana'nın hayatının ikinci perdesi bin iki yüz kırk dört yılında Şems'in gelişiyle başlayıp bin iki yüz kırk yedideki gizemli kayboluşuna dek süren o yoğun ve sancılı pişme evresidir. altmış yaşlarındaki gezgin derviş Şems-i Tebrizi Konya'ya gelerek Mevlana'nın o düzenli ve saygın dünyasına bir meteor gibi düştü. Bu karşılaşma tarihin gördüğü en radikal dönüşümlerden biridir. Şems, Mevlana'ya yeni bir bilgi sunmadı. Aksine Mevlana'nın bildiği her şeyi elinden aldı. Ona okudukların ve anlattıklarınla nereye varmak istersin? Asıl amaç bilmek değil olmaktır gibi sarsıcı sorularla meydan okudu.
Bu, iki ruhun birbirine ayna olduğu, birbirinin en derin potansiyelini yansıttığı ilahi bir buluşmaydı. Şems, Mevlana'da saklı olan okyanusu, Mevlana ise Şems'te kendi hakikatinin tecessüm etmiş halini görüyordu. Şems, Mevlana'nın zihnine değil, ruhunun en derinindeki öze hitap ediyordu. Onu kelimelerle öğrenilen sözel bilgi olan kâl ilminden bizzat yaşanarak hissedilen öz bilgelik olan hal ilmine davet etti. Mevlana kürsüsünü, cübbesini, kitaplarını, binlerce müridini bir kenara bırakıp kendini tamamen Şems'in manevi eğitimine adadı. Artık onun için aşk her şeydi. Aşk sandığın kadar değil, yandığın kadardır. Bu durum Konya'nın yerleşik düzeninde bir sarsıntıya, manevi ikliminde ise bir fırtınaya neden oldu. Halk ve özellikle Mevlana'nın müritleri, saygıdeğer alimlerinin bilginin güvenli limanından ayrılıp aşkın belirsiz okyanusuna açılmasını anlayamıyordu. Bu ani ve köklü dönüşüm bir yadırgamaya, yerleşik nizamın sarsılmasına duyulan bir tepkiye ve rehberlerini çalan bu gizemli dervişe karşı derin bir incinmişliğe yol açtı. Anlayamadıkları bu hal, fısıltıları ve dedikoduları beraberinde getirdi ve sonunda Şems bin iki yüz kırk yedide aniden ve gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. Onun gidişi Mevlana için pişme sürecinin en acı verici aşamasıydı. Tıpkı altının saflaşmak için en yüksek ateşe maruz kalması gibi. Şems'in bin iki yüz kırk yedideki gidişinin ardından başlayan ve ömrünün sonuna dek süren üçüncü perde onun artık yandığı dönemdir. Şems'in yokluğu Mevlana'nın kalbinde devasa bir boşluk ve ateş açtı. Ama o bu ateşte yok olmak yerine o ateşin ta kendisi oldu. Ayrılığın acısı onu susturmadı. Aksine ona evrensel bir dil verdi ve insanlık tarihinin en büyük lirik şairlerinden birine dönüştürdü. Bu yanma dönemi onun en coşkun eserlerinin doğduğu zamandır. Şems'e adadığı ve aslında kendi ilahi aşkının bir yansıması olan Divanı Kebir bu ateşin ürünüdür. Artık o sema dönen, şiir söyleyen, acısını ve aşkını sanata dönüştüren bir gönül insanıydı. Sema onun için sadece bir ritüel değil, bir varoluş biçimiydi. Bir elin göğe, hakka dönük olması ondan alışı. Diğer elin yere, halka dönük olması ise aldığını paylaşmayı simgeliyordu. Kendi ekseni etrafında dönerken aslında merkezdeki güneşi, yani hem şemsi hem de mutlak gerçeklik olan, hakikati arayan bir gezegenin teslimiyetiyle tüm kainatla birlikte dönüyordu. Sema, kederin estetiğe, hasretin ise vuslata dönüştüğü hareketli bir duaydı.
Bu ateşli dönemden sonra Mevlana, Selahaddin Zerkubi'nin sakin ve bilge dostluğunda huzur buldu. Okuma yazma bilmeyen bu kuyumcu, Mevlana'ya bilgeliğin kelimelerde değil, kalbin saflığında olduğunu gösteren yaşayan bir delildi. Ardından müridi Hüsameddin Çelebi'nin ısrarlı ricasıyla o coşkun denizde biriktirdiği incileri insanlığa sunmak için yaklaşık on beş yıl boyunca ölümsüz eseri Mesnevi Maneviyat'ı yazdırdı. Bu eser onun yanma döneminin bilgeliğini, pişme döneminin tecrübesini ve hamlık döneminin ilmini bir araya getiren başyapıtıdır. on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üçte vefat ettiğinde bugünü bir ayrılık değil en sevdiğine, yani Yaradan'a kavuşma olarak gördüğü için düğün gecesi anlamına gelen Şebi Arus olarak adlandırdı. Mevlana felsefesinin derin katmanları. Bu üç perdelik hayat oyunu sadece kişisel bir drama değil, evrensel bir felsefenin doğduğu bir potaydı. İşte o felsefenin temel taşları. Mevlana için aşk romantik bir duygudan ibaret değildir. O, tüm evreni var eden, her şeyi birbirine bağlayan ve her şeyin kaynağına dönme arzusunu tetikleyen ilahi bir enerjidir. Ona göre akıl, insanı bir şehirden diğerine götüren güvenli bir kervan yoludur. Ancak aşk, insanı bir anda yıldızlara ulaştıran bir buraktır. Aşk geldi. Damarlarımda kan gibi aktı. Sonra beni benden aldı, beni sevgiliyle doldurdu. Bedenimin bütün zerrelerini sevgili kapladı. Benden geriye bir ad kaldı, geri kalan her şey odur. Beşeri aşkı, bir başka deyişle mecazi aşkı, ilahi aşka, yani hakiki aşka giden yolda bir basamak, bir köprü olarak görür. Bu yüzden der ki, aşksız olma ki ölü olmayasın, aşkla öl ki diri kalasın. Mevlana felsefesinin kalbinde vahdet-i vücut anlayışı yatar. Bu felsefenin merkezinde gördüğümüz tüm çeşitliliğin, yani kesret halinin aslında tek bir ilahi gerçekliğin, yani vahdetin farklı tecellileri olduğu inancı bulunur. Tıpkı tek bir ışığın farklı renklerdeki camlardan geçerek farklı görünmesi gibi tüm varlıklar da aynı ilahi özün farklı yansımalarıdır. Bu nedenle meşhur yedi öğüdü bu birliğin ahlaki sonuçlarını özetler. Cömertlikte ve yardım etmede akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Hoşgörülülükte deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol.
Bu öğütler birer iyi niyet temennisinden ibaret değildir. Onlar varlık birliği inancının ahlaki zorunlulukları, bu felsefenin yeryüzündeki tezahürleridir. Madem ki her varlık aynı ilahi özün bir yansımasıdır, o halde başkasının kusurunu örtmek aslında kendi varlığının bir parçasını korumaktır. Cömertlikte akarsu gibi olmak, o tek kaynaktan geleni yine o kaynakın diğer yansımalarına aktarmaktır. Bu anlayış gel çağrısının ardındaki derin felsefi temeldir. Madem her şey aynı kaynaktan geliyor, o halde bir başkasını yargılamak, kendi varlığının bir başka yansımasını inkar etmekle eşdeğerdir. Mevlana'ya göre insanın en büyük cihadı kendi egosuyla, yani nefsiyle olan mücadelesidir. Dün zekiydim, dünyayı değiştirmek isterdim. Bugün bilgeyim, kendimi değiştiriyorum. Sözü bu içsel yolculuğu özetler. O, insan kalbini bir aynaya benzetir. Günahlar, hırslar, kibir ve kötü huylar bu aynayı paslandırır ve ilahi güzelliği yansıtamaz hale getirir. Tasavvufi yolculuk ise bu aynayı silme ve parlatma sürecidir. Bu yolculuğun nihai amacı olgun insan anlamına gelen insanı kamil olmaktır. Yani nefsini terbiye ederek hiç olmayı başarmış, kalbini cilalamış, o ayna aracılığıyla Allah'ın niteliklerini yeryüzünde yansıtan bir varlık haline gelmektir. Mesnevi yirmi altı bin beyitlik devasa bir ruhsal ansiklopedidir. Ama o sistematik bir felsefe kitabı değildir. Eser kamışlıktan koparılmış ney-in feryadıyla başlar. Bu ney sadece ilahi kaynağından ayrı düşmüş insan ruhunun trajedisi değil, aynı zamanda Mesnevi'nin tamamını okumak için bir anahtardır. Zira ney, içi boşaltıldığı, kendi benliğinden arındırıldığı için güzel sesler çıkarabilir. O artık kendisi değildir, üfleyenin nefesidir. Mevlana'ya göre insan da nefsini, kibrini, bildiğini zannettiği her şeyi içinden boşalttığında ilahi nefesin tecelli ettiği bir enstrümana dönüşür. Mesnevi'nin geri kalanı işte bu boşalma ve dolma sanatının, yani bir insan ney olmanın yirmi altı bin beyitlik destanıdır. Mevlana bu destanda derin manevi hakikatleri, günlük hayattan alınmış hikayeler, fabullar ve metaforlar aracılığıyla anlatır. Karanlıktaki fil hikayesiyle hakikatin parçasına sahip olanın bütüne sahipmiş gibi davranmasının yanılgısını, tenceredeki nohut hikayesiyle acı ve ıstırabın aslında ruhu olgunlaştıran ilahi bir ateş olduğunu anlatır. Bu yöntem aklı ikna etmek yerine doğrudan kalbe ve sezgiye hitap eder.
Mevlana'nın mirası oğlu Sultan Veled tarafından sistemleştirilen ve Osmanlı coğrafyasında başta İtri gibi büyük bestekarların yetiştiği müzik olmak üzere hat ve şiir gibi yüksek kültür ve sanatın merkezi haline gelen Mevlevilik yoluyla günümüze taşınmıştır. Sultan Veled, babasının coşkun ve formlara sığmayan ilahi aşk tecrübesini, belirli ritüelleri, adabı ve felsefi bir çerçevesi olan Mevlevilik yoluna dönüştürerek bu ateşin sönmeden nesiller boyu aktarılmasını sağlamıştır. Bir bakıma okyanusu bir nehir yatağına alarak insanlığa ulaştıran mühendis olmuştur. Ancak onun etkisi bu tarikatın çok ötesine geçmiştir. yirminci yüzyılın sonlarında özellikle Coleman Barks'ın serbest çevirileriyle Batı'da adeta bir Rumi tsunamisi yaşandı. Barks'ın çevirileri Mevlana'nın mesajının hiç olmadığı kadar geniş kitlelere ulaşmasını sağladı. Bugün onun sözleri Madonna gibi pop ikonlarının paylaşımlarından Coldplay gibi müzik gruplarının şarkı sözlerine, modern psikoterapi seanslarından liderlik eğitimlerine kadar uzanan geniş bir yelpazede ilham kaynağıdır. Ancak bu küresel şöhretin bedeli bazen felsefesinin derinliğinden feragat etmek oldu. Barks ve benzeri yorumcuların Mevlana'yı İslami ve Kur'ani referanslarından soyutlayarak onu evrensel bir New Age bilgesine dönüştürme eğilimi akademik çevrelerde sıkça eleştirilir. Bu dekontekstüalizasyon, yani bağlamından koparma çabası onun mesajını daha geniş kitleler için tüketilebilir kılsa da öğretisinin dayandığı o zengin teolojik ve irfani zemini görünmez kılma riski taşır. Mevlana'nın hoşgörüsü bir vurdum duymazlıktan değil, her şeyde hakkı gören derin bir vahdet inancından kaynaklanır. Bu kökler unutulduğunda o bir okyanustan ziyade güzel ama sığ bir göle dönüşebilir. Yine de bu popülerlik onun öğretisinin modern insanın en temel sorunlarına dokunduğunun kanıtıdır. Ego ve kibri bırakmayı öğütleyen tevazusu, yüzeysel olandan derine inme çabası ve farklılıklara rağmen bir arada yaşama sanatı olan hoşgörüsü. Mevlana Celaleddin Rumi'nin hayatı, bilginin ve aklın sınırlarını aşkla aşan bir yolculuktur. Onu sekiz yüz yıl sonra bile bu kadar canlı kılan şey, bu yolculuğun samimiyeti ve damıttığı bilgeliğin zamansızlığıdır. O bize kederin bir son değil, daha derin bir anlayışa açılan bir kapı olabileceğini gösterir. Farklılıklarımızın sadece bir yüzey olduğunu, özümüzde ise hepimizin aynı okyanusun damlaları olduğumuzu hatırlatır. Bu yüzden o sadece Konya'da medfun bir evliya değil, doğuda veya batıda, hangi inançtan veya inançsızlıktan olursa olsun kalbini ve aklını açmak isteyen herkes için yaşayan bir rehberdir. Çünkü o bize belirli bir yolu değil, her yolun sonunda varılan merkezi gösteren bir pusula gibidir. Ve o pusulanın iğnesi daima aşkı gösterir.
Son sözü yine ona bırakalım. Bu söz onun tüm felsefesinin ve evrensel duruşunun manifestosudur. Pergelimin bir ayağı dinimde sabittir ama diğer ayağımla yetmiş iki milleti gezerim. O bize dünyayı değiştirmeden önce kendimizi değiştirmemiz gerektiğini, en büyük fethin kendi gönlümüzü fethetmek olduğunu hatırlatır. Bu evrensel sese kulak verdiğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.